İstanbul, İstanbul.
Taşın toprağın altınmış İstanbul. Biz inanamadık. Çok değil, 18 Aralık'ta buluşacağız seninle. Ama hazırlıklı ol. Az değil, tam 30 genç iletişimciyle geliyoruz sana.
Ahmet Cengiz, Ayşe Keyik, Burak Solak, Büşra Aslan, Büşra Yorulmaz, Doğuş Yolcu.
Tamam, belki tam olarak gezemeyeceğiz sokaklarını. Tarihine dokunamayacağız belki yeterince. Seni dinleyemeyeceğiz gözlerimizi kapatıp. Üzgünüz. Çünkü ödülleri toplamaya geliyoruz İstanbul.
Ercan Karakoç, Faruk Kayın, Fatih Gül, Feriha Şahin, Gizem Yayla, Gülfem Kurt.
Ha İstanbul, bir yarışma var, bilmem bilir misin? Aydın Doğan Vakfı Genç İletişimciler Yarışması. Bu yıl 24.sü düzenleniyor. Halbuki daha geçen yıl en çok ödülü Akdeniz Üniversitesi İletişim Fakültesi olarak biz kazanmıştık.
Hep kandırıyor bu şehir insana.
Hayal Maraşlı, Hülya Şan, Mehmet Köseoğlu, Merve Çolakoğlu, Merve Özbek, Mikail Akyüz.
Kucağımızda ödüllerle dönmüştük. Ama döner dönmez de bu yılın projelerini üretmeye başlamıştık bile. Erken konuşmak gibi olmasın İstanbul ama galiba şampiyonluk için yine en büyük aday Akdeniz Üniversitesi İletişim Fakültesi. Tabii şimdi soracaksın nasıl bu kadar iddialısın diye. Biraz bahsedeyim sana. Fakültemizin bünyesinde öğrenci arkadaşlarımızın kendi projelerini ürettikleri ve kendilerini geliştirmelerine olanak tanıyan 5 adet atölyemiz var. Tasarım atölyesi, film atölyesi, radyo atölyesi, haber ajansı, halkla ilişkiler atölyesi.
Tuzak kuruyor bu şehir insanı.
Nagihan Ünlü, Oğuzhan Ceylan, Oktay Namazov, Selin Koçan, Sema Çelikkaya, Serpil Bayda.
Bu atölyelerde görev alan ve atölyelerde görev almasa dahi projeler üreten arkadaşlarımız bir yandan dersleriyle ilgilenirken diğer yandan da bu uygulama birimlerinde özgün ve nitelikli projeler üretiyorlardı.
Anlamazsın, verilen sözler unutulur. Belki yarına umut olur fakat bu şehri unutturur. Bazen hatırlat.
Taner Yapku, Tevfik Altın, Timuçin Kazan, Tolga Meriç, Yasin Altıparmak, Yunus Özbek.
Ve İstanbul 18 Aralık'ta 24. Aydın Doğan Genç İletişimciler Yarışması'nda ismi geçen tüm arkadaşlarımız ödüllerini emeklerinin birer karşılığı olarak gururla kaldıracaklar.
Bir de şehirli türkü tutturup karşılıklı seninle. Şehre inat dert üstüne dert.